Merhaba arkadaşlar. Bugün Play Store'daki saçma oyunları oynuyoruz. Videoya hızlıca başladım. Çünkü şu anda Skibidi Tuvalet bizi kovalıyor.
Siktir lan.
Kameramanız lan biz. Nasıl bir saçma bir oyun. Neyse şöyle. Bunlar artık ne bilmiyorum. Bu arada hmm, Çakma Minecraft oyunları serisi gelecek lan ya. Yok. Lan ne oluyor? Çakma Minecraft oyunlarını oynadığım şey video gelecek. Şimdi bunu bu videoyu çekiyorum. Konuşmayı unuttum. Neyse şimdi skill.
Yolo.
Hop. Da yalnız Skibidi Tuvalet neden bizi yedi ya? Ben onu anlamadım. Ama oyun bir şekilde zevk veriyor. Neyse şimdi diğer oyunumuza geçeceğiz. Bu oyuna puanım, puanımı vereyim öyle geçeceğiz. Benim bu oyuna puanım ne lan? Ee, yedi ya. Güzel oyun. Bayağı bir sarıyor. Skibidi
Aynen aynen. Aynen.
Tuvalet geliyor bu arada. Bayağı bir sarıyor ama. Yani güzel oynanır. Şimdi öteki oyunumuzda görüşürüz. Arkadaşlar öteki oyunumuz peynir.
Ne kadar komik.
Şaka şaka o değil. Ee, Troll Fighter. Saçma bir oyun. Bir de Türk oyunu abi. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Nereden oynanıyor lan? Hmm.
Wait, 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 wait.
I don't know what's going on with you.
Hazırım. Ne derim için yılan gibi kafam var. Ganyotçu da ayıları mermiye kafa atar. Gel lan gel. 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 Bizim özel Rak. Mükemmel.
Pas pas.
Ne? Rak. Katlanarak yendik. Güzel ha.
Yılan gibi kafası var.
Gel lan buraya gel. Kat.
Yılan gibi kafası var. Pas pas.
Gel gel. Gel gel gel.
Yılan gibi kafası var.
Kaçma. Güzel oyun lan.
Pas pas.
Bu oyuna puanım kaç biliyor musunuz?
Yılan gibi kafası var.
Bak. Onda on. Türk oyunu. Güzel bir oyun.
Yılan gibi kafası var.
Ben hatta bir maç daha
Katlanarak.
atacaktım. Atmıyorum yenildiğim için.
Yılan gibi kafası var.
Yani güzel bir oyun. Oynanır onda on.
Pas pas.
Türk oyunu. Bir de oğlum bu ne?
Yılan gibi kafası var.
Lan.
Yılan gibi kafası var. Pas pas.
Türk oyunu lan. Yani güzel.
Yılan gibi kafası var.
elli kere aynı şeyi söyledim de.
Katlanarak.
Oynanır. Ama ben bir beceriksiz olduğum için öldüm.
Yılan gibi kafası var.
Peki oyunda görüşürüz. Bozgun. Arkadaşlar bu oyunumuzu da yapay zekadan görmüştüm. Yani onu, bunu oynayacağız. Şimdi oyunun adı pastırma gibi bir şey. Bilenler söylesin yani. Pastırma galiba. Ne oğlum? <laughs> Saçma bir şey yani. Saçma bir oyun. Pankeklerin üstüne. Bu ses ne oğlum ya? Ya ben bunun üzerine niye atıyorum ya? Tadı gitti. Neyse. Bunu da bitireyim. Bit Bunu da bitireyim, videoyu kapatacağım zaten. Lan. Geldiği anda. Bırak. Ya.
Tam bir tane daha oynayacağım. Ben Amerika'nın üzerine neden unuttum, pastırma mı demiştim ne? Pastırma gibi bir şey bırakıyorum. Neyse abi kapa ya. Bu oyunu bu arada kapatmayacağım şimdi. Puanım yedi. Zor biraz benim için. Ama oynanılabilir bu da. Fazla saçma değiller biliyorum. Bana göre saçma ama. Hop. Neyse hadi bay bay.
Böyle bir şey. Şuna bak bak. Şuna bak bak.
Kapattım videoyu. Kendinize iyi bakın.
Bak.
Abone olmayı unutmayın.
Kulaklıktan bok damlıyor.